Sucuk Doruk Tepe'ymiş buranın ismi. Burada işte köfte, sucuk falan filan yapıyorlar ama şu an tabi sezon kapalı olduğu için sanırım kapalı. Şurada aşağılarda sahil kenarında denize girme yerleri falan var. Mükemmel. Şurada köylerimiz burada karşıda sanırım. Bizim ulaşmaya çalıştığımız yerler. Rüzgar güllerimiz. Hava bu şekilde. Dağın zirvesi de böyle arkadaşlar ya. Müthiş bir şey. Muhteşem. Arabalar geliyor. Yaşlı amcayla yaşlı anne geliyor, geçiyorlar. Bir tane 06 cırcır geçiyor. Bu cırcır böceği olsun. <laughs>
Motosikleti şuraya çekip de güzel fotoğraf çekeyim ben sana.